Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mehmet kardeşimizin hesabındayız. Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. dört dört iki, belki de aylardır oynamadığım bir taktik bu dört dört iki. E, go mu dos mu yapacağız ya da dos oluyor mu olmuyor mu bunları da bilmiyorum. Kendisi bu şekilde Adana Demirspor demiş ama Adana Demirspor'un normal varsayılan taktiği değil bu. Çünkü Adana Demirspor'un varsayılan taktiği daha farklıydı. Bunun videosunu da yapmıştım. Bu farklı bir taktik, dört dört iki belki normal diziliştir. Gelin bunu bir kadroyla kuralım. Ben dos go nasıl yapacağım? Dur bakalım, hadi bakalım ne olacak? Pozisyona göre sıraladığımızda bu arada birçok farklı kartlar var. Rengarenk duruyor. Bu da keyifli oluyor. Bu yıl tasarımlar çok iyi arkadaşlar. Hemen şöyle baktığımızda aa şeye bakmadık. Top çevirme mi ne? Luis Roman taktiğiymiş. Süper. Peki Luis Roman'da Oliver Kahn'ın elli olması e, sorunsalı. Courtois var. Courtois doksan dörtlük Courtois iş görür. Sommer, ben Courtois'ı alacağım. Sommer'i de çok beğenen var ama babacım kısa boylu kaleci. Bir de C performans. Bu adam zaten C gelmeye mahkum. O yüzden onu tercih etmiyorum. Kaleciyi yedeklememeyi ben daha çok seviyorum. Aa, Gvardiol'u da var. Gümüşele de var. Çok iyi. Ee, Bastoni babacım, bu Bastoni'nin bu kartı her türlü iş yapar. Bastoni'nin kartını aldık ama şimdi iki tane e, sol stoper olur mu? Gvardiol'u sol beke alabilirim şimdilik. Dimichele'yi de buraya alacağım. Ama şöyle bir durum var. Sol bek kısmında kim var? Ona da bir kontrol etmemiz lazım. Rudiger var, Alaba var. Ee, geri kalana bakıyorum. Alexander Arnold'u buraya çekiyorum. Defans hattını çok rahat oluşturdum. Ee, Bastoni, Demichelis, Gvardiol ve Arnold ama bunları da yedeklemem lazım. Çünkü performansı C olan üç tane oyuncu var. Yine burada bizim hayatımızı kurtarabilecek bir oyuncu bence Alaba olacaktır arkadaşlar. Performans da C olduğu için Alaba'yı en azından yedeklemek gerekiyor. E, Skriniar, Devriş, e, Devriş var. Başka kim var? Çok böyle ekstradan alt, arka tarafta gözümün kaldığı bir oyuncu yok. E, aslında Varan falan da var ama şu anda bakıldığında D performansı olduğu için çok da bizim işimize yarayabilecek bir oyuncu değil. Şimdi D O S oluyor mu birlikte kontrol edeceğiz. Eğer D O S oluyorsa aslında A, Toni Kroos var, A performans ama iş görmez. Casemiro var. Biraz daha yukarı çıktığımda evet bir kere Casemiro'yu almam lazım. Peki D O S olacak mı? Olacakmış. O kadar bilmiyorum bu taktiği. Yani D O S olup olmayacağını da bilmiyordum. Yalnız şöyle bir sıkıntımız var. Yanına bir tane adam bulmamız gerekiyor. Sanırım şu anda eyvah Scholes. E, top çevirme. Oğlum bu top çevirmeden daha önce farklı bir sistem yaptı herhalde. Scholes maalesef iyi durumda değil. Frank Lampard var. En azından Frank Lampard'ı şimdilik almam gerekiyor. Çünkü Go adamı bir tane ihtiyacım var. Baktığımda dosta yok adam akıllı çünkü.
Zaten dost kaldım bu devirde ya. Aa, nasıl bir laftı. Şimdi gelelim kanat kısmına. Kanatlar çok çok önemli. O B performanslar var. Şimdi kanatları yedeklememiz de gerekiyor. Bir Mbappe'yi şuraya alalım. Bir Rashford'u şuraya alalım. E, Saint-Maximin falan var ama reytingi biraz düşüşte kalacaktır. Aa, Van der Vaart Go oynuyor mu bu adam? Bu adam Go oynar mı? Aslında Van der Vaart'ı alabiliriz buraya ya. Lampard'ın şutları daha iyi ama şimdilik yedeğe alalım Van der Vaart'ı. Ama yedeğe almamız bir şey değiştirmeyecek. Go ve Dos oynayabiliyor. Ben Frank Lampard yerine buraya e, Van der Vaart'ı hatta şu şekilde yapıp Dos'u buna vereceğim. Van der Vaart'ta çünkü neden? Oradan sol ayaklı olduğu için kavisli vurabiliriz diye düşündüm. Kafamda böyle bir şey kurdum. Neymar'ı gördüm. Kevin De Bruyne'ü gördüm. Neymar'ı buraya çekebilirim kardeşlerim. C performans kendisi. Kevin De Bruyne'ü gördüm. Aslında Kevin De Bruyne de go oynuyor ama ee, çok kararsız kaldım ya. Casemiro, Kevin De Bruyne. Aslında Kevin De Bruyne de sağlam işler yapabilen bir oyuncu. Şimdilik bir yedeğe alalım. İleride kimler çıkacak karşımıza bilmiyoruz çünkü. Sağ kanada iki tane oyuncumuz ihtiyaç var. Sola da bir tane yedeklememiz lazım. Grealish'i gördüm. Grealish D performans. Sterling var. Sterling'i alabilirim. Ee, Neymar'ı yedeklemem gerekiyor. Peki sağlam forvetler gelirse Will Foden sağ açık, maalesef sol tarafta oynayabiliyor aslında ama Muhammed Salah var. D performans gelmiş. Maradona, Cruyff var. Cruyff seksen uyumluluk. Ya birçok kişinin uyumluluğu kötü kalmış. Neden böyle? Şurada seksen çok mu kötü olur? Bir bakalım. G F yapalım şunu. G F M F iş görecektir diye düşünüyorum. Del Piero biraz daha yüksek olabilirdi reytingi. Biraz yukarı çıkalım. Lionel Messi var. Haaland var. Mbappe var. Mbappe'nin bu arada e, o kartı şu an aldığımız kartı en iyisi. Cristiano Ronaldo var. Cristiano Ronaldo'yu alacağım babacığım. Cristiano Ronaldo'nun bu kartı oyundaki en iyi reytingli kart. Gabriel Jesus'u almam gerekiyor. Gabriel Jesus'u alacağım. Haaland'ı alacağım. Haaland'ı o zaman şöyle yapabilirim. Cruyff'un yerine alabilirim. En azından yükselişte gelecek. Bizim şimdi sağ tarafta bir eksiğimiz var. O sağ taraftaki eksiği bir şekilde oluşturmamız gerekiyor. Ee, Mbappe'yi oraya çeksem Neymar orada oynayamıyor. Mbappe'yi sağ tarafa alabilirim. Mbappe'yi sağ tarafa alırsam e, Gabriel Jesus'u buraya çekebilirim arkadaşlar. Şöyle kimya, evet, Cristiano Ronaldo yetmiş yedi de olsa yüz kimyayı oluşturduk. E, peki başka kimi alabiliriz? Sağ tarafı yine yedeklememiz gerekiyor bizim. Birazcık eksikler var. Lionel Messi'yi de gördüm. Messi sağ kanat oynayamıyor. Ronaldo dostlar, Ronaldo burada kaç oynuyor? Ronaldo burada da yüz oluyor. Ee, peki Ronaldo, Mbappe, başka kimi alabiliriz? Şimdi şu anda sesli düşünüyorum. Ronaldo sanki ileride biraz daha iyi olacaktır. Şöyle bir genel diyelim.
E, kaçırdığımız bir oyuncu var mı? Vlahovic, Mbappe zaten var. Cruyff var. Lionel Messi var. Bizim sağ kanada ihtiyacımız var. Sağ açık Will Foden'ı bilerek almıyorum. Sağ kanat oynayamıyor diye biliyorum. Aynen öyle. O zaman burada çok fazla bir alternatifimiz yok bizim. Kulusevski'yi de alamıyorum. Ee, Grealish sağda solda iki taraf. Grealish de bu arada D performanstı. Abi resmen şu an sağ tarafta ne halt edeceğimiz şaşırdım. Ee, sanırım evet. Gareth Bale yine iş görecektir. Gareth Bale birçok kişinin beğendiği. Bruno Fernandes de orada oynayabiliyor. O da düşük performansta. Abi olabilir mi böyle bir şey ya? Ben o zaman şuraya Grealish'i en azından e, alamayacağım için en azından Gareth Bale'i yedeklemem gerekiyor. Mbappe, Gabriel Jesus. Şimdi bir check edelim tekrardan. E, Will Foden, Foden'ın performansı C aslında sol taraf ama yok abi, yani yapabileceğim herhangi bir şey yok. Şu an için böyle kaldık. Van der Vaart nerede oynayabiliyor? İki taraf evet, Do, o, Dos ve Go oynayabiliyor. Daha doğrusu Go ve O S oynayabiliyor. Gabriel Jesus ne tarafta? Sol kanat oynayabiliyor mu? Açık oynayabiliyor. Şu an ciddi anlamda çok büyük sıkıntı yaşadık ya. Mbappe'den de asla vazgeçmek istemiyorum. Neymar öbür tarafta oynayabiliyor mu? Oynayamıyor. Ee, Neymar'ı G F'de oraya çeksek, Ronaldo'yu oraya çeksek. Babacım çok kararsız kaldım ya. Neden böyle oldu bilmiyorum ama e, şu an için bir check edelim kadroyu. E, defans hattında düşüşte gelme ihtimali var. Alaba'yı aldım. Sol tarafa Neymar'ın yediği Rashford. Lampard almaya gerek yok burada. Kevin De Bruyne var çünkü. Sterling var. Sterling de sol tarafta oynayabiliyor. E, aa sağda oynayabiliyormuş. Süper. E, şöyle de yapabiliriz gençler. Yani e, Mbappe'nin ilerideki o performansı çok üstün olacağı için şu şekilde yapıp Sterling'i de başka bir oyuncu kimle? Gareth Bale'le yedekledik. Haaland var. Gabriel Jesus var. Tamam. Bence şu Lampard'ın yerine şöyle sağlam bir tane daha oyuncu alınabilir. Lionel Messi, Karim Benzema var. Lewandowski var. Karim Benzema, Lionel Messi'yi en azından bence alalım dostlar. Bu şekilde bir kadro kurduk. Biraz zorlandık. iki bin yedi yüz iki kolektif güç. Bakalım Mbappe ve Ronaldo iki tane birbirini seven oyuncu. Bakalım neler yapacak. Dostlar sistem rakibi buldu. Hemen şöyle bakalım. Ronaldo ve Sterling düşüşte geldi ama çok şükür diğer oyuncularda bir sıkıntı yok. Alaba da yükselişte gelmiş. Rashford, Kevin De Bruyne. Rashford'u forvette oynatabiliyoruz. Ee, sol tarafta da sağ tarafta da Kevin De Bruyne, bu, babacım Kevin De Bruyne'u alacağım ve yapabileceğim başka bir şey yok. En azından bunu go yapayım. Bu şekil. Aa bir dakika. Bir dakika bir dakika. Hayır. Gel geri. Bunu rolden evet göbek yapacağım. doksan sekiz olsun. Rakibi de kontrol ediyoruz. Rakip şahsına münhasır bir kadro. Güçsüz bir kadro. Bakalım neler yapacağız. Rakibe göre kadro kalitemiz çok iyi. İnşallah bunu sahaya yansıtırız. Maça biz başlayacağız. Bu arada forma canavarmış lan. Şimdi Mbappe çok güzel gördü. Harikasın. Rashford.
Bir ah kaleci çıkar. Oha! Oha! İkinci dakika. Kırmızı. Yo yo bunun affı yok. Ya hoca gole gidiyorum. Nasıl arkadan bana lap diye yapıştırıyor ya. Nasıl kırmızı vermezsin? Bakar mısın? Bak. Bak. Ya ben gidiyorum babacığım. Buna nasıl kart sarı veriyorsun? Ben gerçekten anlamıyorum ya. Gerçekten eyyamcı bir hakem var burada. Ama eyyamcı hakeme rağmen şöyle bakıyorsunuz arkadaşlar. Neymar'ı alıyorum topun başına. Normalde inanın ki bak. Normalde bunu yapmazdım. Ama şöyle yapacağım ve topu dışarı atacağım. Neden dışarı atacağım? Çünkü ilk dakikalardan öne geçmek istemiyorum. Gvardiola'yı aldık. Pasımızı vereceğiz. Eyvah! Arnold. Arnold çok iyi gördü. Pres yapıyoruz. Pres yapıyoruz. Casemiro at artık oğlum. Neyi bekliyorsun Casemiro'ya? Attım tekrardan. Neymar çok güzel gördüm. Van der Vaart çok iyi top. Kevin De Bruyne. Rashford, Mbappe harika. Bir daha attım. Ver yavrum. Harikasın. Kaç. Döndüm. Verdim pasımı. Harika. Oğlum bak şu paslaşmalara ne diyorsunuz? Kevin De Bruyne girdi. Aşırttı. Bak sen çok kayıyorsun kardeş. Sen çok kayıyorsun. Van der Vaart içeride. Şimdi Mbappe vurdu, olmadı. Atak devam eder. Vur bakayım. Babacım sen ne kadar çok kayıyorsun ama en sonunda ben kayacağım sana. Kevin De Bruyne'yi aldık. Yalnız bir şey top çevirmede bu şeyi çok beğenmedim. Yani e, neden bilmiyorum. Aha. Bir şut. Bomboş. Kalbimin odaları bomboş. Babacım sen kaleciyi niye bu kadar çok çıkarıyorsun? Ya istersen bayağı çıkar da hani bayağı stadın dışına çıksın ya. Antony ile etkili geliyor. Çok güzel geçti ama oradan metrobüse bence gidiş yok. Uzun bir top geçerse büyük tehlike. Şimdi ay atamadık. Matip. Bir de Matip de inadına ağır bir stoperdir. E, o yüzden orada çok daha rahat bir şekilde geçmem gerekiyor. Pogba aldık topu. Matip'in orada işi ne? Matip gerçekten Matip'in olması gereken yer bence sahanın dışı. Arnold çok güzel. Oğlum bu bana bir şey söyleyeyim. Bu bana kayıp duruyor ha. Benim valla canım sıkıldı. Attım pasımı. Rashford kanattaki boşluğu gördü. Neymar gidiyor. Neymar girdi. Neymar. Ne? Oğlum yerde yatan adama. Aldım. Van der Vaart attı pasını tekrardan. Neymar. Neymar uçulumu çok güzel attım da. Ben de ben de ben de. Gvardiol bu kadar ileri çıkma. Attı. Kevin De Bruyne indirdi. Çok güzel bir top daha. Harikasın. Harika gördüm. Aşırttım. Rashford vurdu. Ah ulan ah. Topu Casemiro ile aldık. Harikasın. Tabii arkadaşlar ya rakibin kadrosu ciddi anlamda bize göre düşük. Attım. Çok güzel. Ver. Rashford. Ay olmadı. Aldım yine. Aldım verdim ekonomiye can verdim. Cristiano Ronaldo. Biz oynatamadık, sen oynat kanka. Verdim pasımı. Harikasın. Arnold. Çok güzel. Ortayı gördüm. Şimdi Van der Vaart. Van der Vaart da bir şey söyleyeyim. Kevin De Bruyne tamam go yaptık seni de. En azından oğlum adam direkt bize çalıştı. Rashford bas orada. Bak.
Kanka ben şunu atayım da gözünü seveyim. İkinci yarıya çıkma ya. Gözünü seveyim çıkma yani. Adam ikinci yarıya da çıkıyor. Niye çıkmasın ki? Hakkı var, çıkar. Lionel Messi alır mıyız? Aldık. Mbappe çok güzel gördüm. Harika. Şimdi bir pas daha. At bakayım ama Rashford offside'da. O kadar hızlı koşuyor ki Rashford, ben pas atana kadar offside'a düştü bile yani. Antony gidiyor. Antony. Antony oradan metrobüse gidiş yok, aldık. Bastoni bacak aradan biraz şanslıyız. Kevin De Bruyne attım. Çok güzel. Rashford iyi gördü. Bomboş Kevin De Bruyne. Arkada boşluk var. Çok güzelsin. Neymar. Bak kaleye sokuyor adamı ya. <laughs> Ya kanka. Ya sen ne yapıyorsun oğlum orada ya? Neler yapıyorsun sen ya? Antony gidiyor. Antony gidiyor, aldık. Süpersin. Şimdi bir pas daha. Bu arada dört dört iki taktiğini top çevirmede şu an skor dört sıfır olabilir ama beğenmedim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kanatta büyük bir boşluk. Kevin De Bruyne attım. Mbappe ne olur bana kayma. Kayma. Çok güzel. Çok güzelsin. Oy yapma. Yapma kanka. Neden böyle şeyler yapıyorsun? Aha gol mü lan? Ay. Jordi Alba pasını da verdi. Cristiano Ronaldo altmış beşinci dakika oyuncu değişikliği yapmayacağım. Büyük ihtimal yaparsam oyundan çıkacaktır. Ronaldo çok güzel gördü. Aslında önünü de çok iyi açmıştı. Attım pasımı. Şimdi Neymar çok güzel gördüm. Harikasın. Bir pas daha. Mbappe. Neymar'la gidiyoruz. Bir pas. Harika. Ay o son pası. O son pası daha iyi verebilirdik. Pres yapıyoruz. Aldık. Verdik. Şimdi Van der Vaart. Attım pasımı. Çok güzelsin. Bak şimdi Mbappe çok iyi gördü. Bir pas daha. Girdim araya. Şimdi oy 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 be kardeşim ya. Bu ne? Bak şu çalım beni bitirdi biliyor musun? Şu çalım beni bitirdi ya. Şu çalım beni bitirdi. Dostlar bu arada şey oyuncu değişikliği şey varmış ya. Otomatik varmış yani. Antony. Antony pasını verecek. Bacak arayı yedik orada ama Bastoni gerçekten inanılmaz bir oyuncu, attık pasımızı. Van der Vaart yalnız. Van der Vaart bayağı orada. O ne lan? Vallahi gol sandım ha. Van der Vaart bir şey değil mi? Fena oynamadı ha. Alaba. At kanka. Çok güzelsin. Şimdi orada Neymar. Çok güzel gördüm. Mbappe. Attım tekrardan. Ronaldo. Oyun Ronaldo'yu oyunu almış. E o adam düşüşte. Bir pas daha Mbappe. Bu adam düşüşte, sen niye kendi kendine oyunu alıyorsun oyun? Çok güzel. Van der Vaart uzun gönderdi Neymar'a. Geçmedi ama o top da bizde. Alaba'yla aldık. Neden bizde? Çünkü biliyorum bizde olacağını. Attım. Çok güzelsin. Casemiro attım ortaya. Bir pas daha. İçeride at, avrat, silah. Arnold riske girmiyor. Ee, riske girmemesi doğal. Dostlar bak organizasyona bakar mısın? Ya siz yapmayın diye yapıyorum. Bunları görün yapmayın işte. İndirir miyiz? İndirdik. Kevin De Bruyne attı. Bir pas daha.
Sadece izle. Sadece izle. Hayret edersin. Buffon büyük ihtimal o atlayışta ölecekti. O kadar yaşlı. Jordi Alba. Cristiano Ronaldo, artık maçın bitmesini bekliyoruz. Ve son dakika golü gelir mi? Gelmedi. Maçı beş sıfır kazanıyoruz. Mehmet'e sonsuz teşekkürler. Güzel, keyifli bir kadrosu var ama ne yalan söyleyeyim, Luis Roman top çevirme dört dört ikiyi ben beğenmedim. Haberiniz olsun. İyi ki varsınız. Sizler beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Instagram Serdar Coşar adresinden beni takip edebilir ve atacağınız D M'lerle sizler de kadronuzu kurdurabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work like I got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss.